Evrim teorisinin kurucusu Charles Darwin'in Sapkın Görüşleri ve Hezeyan Dolu İzahları. Charles Darwin, insanların maymun benzeri canlılardan evrimleştiğini savunurken, Avrupalı ırkların daha çok evrimleşip medenileştiğini, diğer ırkların ise yarı maymun vasfını devam ettirdiklerini iddia etmiştir. Darwin'in ırklar konusundaki sapkın izahları, milletlerin sömürülmesine çanak tutmakla kalmamış, köle ticaretine, zencilerin ve bazı ırkların aşağılanmasına, kadınların aşağı ırk olarak görülmesine ve pek çok masum insan topluluğunun mağduriyetine sebep olmuştur. Darwinist izahları temel alan sapkın ve cani ruhlu liderler, kendilerinden olmayan ırkları adeta birer hayvan gibi görmüşler ve onlara hayvan muamelesi yapmaktan çekinmemişlerdir. Darwin, Türk milletini kendince aşağı bir ırk olarak göstermeye çalışmıştır. Avrupa ırkları olarak bilinen medeni ırklar, yaşam mücadelesinde Türklere karşı kesin bir galibiyet elde etmişlerdir. Dünyanın çok da uzak olmayan bir geleceğine baktığımda, çok sayıdaki aşağı ırkların medenileşmiş yüksek ırklar tarafından elimine edileceğini, yani yok edileceğini görüyorum. Türkleri açıkça aşağı bir ırk olarak tanımlayan bu yaklaşımın evrimci bir hezeyan olduğu açıktır. Ancak düşünülmesi gereken bir diğer husus, Darwinistlerin bu tür yaklaşımlarının emperyalist bir plana hizmet ettiğidir. Çünkü Darwin, Müslüman Türk milletinin hiçbir anlamda geri bir millet olmadığını elbette biliyordu. Türk milletinin tarihte kurduğu büyük devletlerle, özellikle de Osmanlı Devleti ile ortaya büyük bir kültür ve üstün bir ahlak koyduğunu bilmemesi imkansızdı. Buna rağmen Türk milletini geri ırk olarak tanımlamıştı. Darwin'in bu kasıtlı ırkçılığının ardında yatan en önemli hedef ise gerçekte on dokuzuncu yüzyıl Avrupa emperyalizmine hizmet edebilmekti. Avrupa devletleri o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nu parçalama ve paylaşma çabası içindeydiler. Ve Darwin, Osmanlı'nın asli unsuru olan Türk milletini kendince geri ırk olarak niteleyerek bu emperyalist plana sözde bilimsel bir meşruiyet kazandıracağını hesaplıyordu. Nitekim Birinci Dünya Savaşı'nda bu propaganda çok etkili olmuştur. Örneğin İngiltere Savaş Bakanı Sir Winston Churchill, Çanakkale Savaşı sürerken Türk milletine karşı zehirli gaz kullanımını Türklerin insanla maymun arası varlıklar oldukları iddiasıyla teşvik etmiş, bu yönde emirler vermiştir. Darwin, zencileri ve Avustralya yerlilerini gorillerle bir tutmuştur.
Darwin'e göre Avrupalı ırklar kayırılmış ırklardı. Tüm Asyalı ve Afrikalı ırklar ise Darwin'in çarpık mantığına göre sözde evrim sürecinde geri kalmış ırkları oluşturuyorlardı. Darwin onları insan olarak bile görmüyordu. Darwin, İnsanın Türeyişi isimli kitabında zenciler ve Avustralya yerlileri gibi ırkları gorillerle aynı statüde ele almıştı ve daha da vahimi bu insanların yok olup gideceklerini iddia ediyordu. Belki de yüzyıllar kadar sürmeyecek yakın bir gelecekte medeni insan ırkları vahşi ırkları tamamen yeryüzünden silecekler ve onların yerine geçecekler. Öte yandan insansı maymunlar da kuşkusuz elimine edilecekler. Böylece insan ile en yakın akrabaları arasındaki boşluk daha da genişleyecek. Bu sayede ortada şu anki Avrupa ırklarından bile daha medeni olan ırklar ve şu anki zencilerden, Avustralya yerlilerinden ve gorillerden bile daha geride olan babun türü maymunlar kalacaktır. Bilimsel hiçbir dayanağı olmayan ve sadece Darwin'in karanlık mantığının ürünü olan bu sapkın fikirler bazı çevreler tarafından hemen benimsenmiş ve uygulamaya konulmuştur. On yıllar boyunca farklı ırktan insanları köleleştiren, bu insanların her türlü imkanlarını zorla sömürgeleştiren, onları fakirliğe, yokluğa mahkum eden, hatta pek çoğunu katleden, onlara adeta hayvan muamelesi yapan, bir kısmını kafeslerde sergilemek vahşiliğini dahi gösteren bu zihniyet, acımasız ve zalimce uygulamalarında hep Darwinizmi temel almıştır. Darwin, kadınları aşağı ırk özelliklerine sahip varlıklar olarak tanımlamıştır. Charles Darwin dahil olmak üzere pek çok Darwinist, kadınların hem biyolojik hem de zihinsel olarak erkeklerden aşağı oldukları, evrimleşemedikleri ve aşağı bir ırk oldukları safsatasına inanır. Darwinistlerin erkekler ile kadınlar arasında var olduğunu iddia ettikleri sözde zihinsel fark o kadar önemli boyutlardadır ki, bazı evrimciler kendi akıllarınca kadın ve erkeği iki farklı türe ayırmışlardır. Darwin'in düşüncelerini aşağıdaki alıntılar ortaya koymaktadır. Darwin, İnsanın Türeyişi adlı kitabında kadınların idrak etme, hızlı kavrama ve taklit konusunda daha aşağı ırkların özelliklerini taşıdıklarını ve bu nedenle daha eski ve alt bir medeniyet seviyesine sahip olduklarını yazmıştır. Darwin, kadının evlilikteki rolünü ise şöyle tarif etmektedir. Sizinle ilgilenecek biri, bir köpekten daha iyi oyalayabilecek, ev ve evin sorumluluklarını alacak biri. Farklı ırk ve cinsiyetteki insanları adeta bir tür hayvan olarak gören Darwin'in ideolojisi insanlara hep acı getirmiştir. Bu gerçeğin tüm insanlar tarafından görülmesi gerekir.